Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Birlikte yeni kurduğumuz evimizi göstereceğiz birazcık. Evet arkadaşlar, işte yeni evimiz.
nasıl?
Böyle.
Beğendiniz mi arkadaşlar?
Şöyle oturuyorsunuz buraya. Bir de şurası var. Böyle. Ve arkadaşlar burası var. Buna çıkıp elinizi yıkıyorsunuz. Banyo, bu da çöp kutusu. Sonra bu el yıkama şeyi işte, bu da, bu da tuvalet kağıdı. Burası da yatak odamız şu şekilde. Bir de gelin P K hayatında kendimize birazcık para biriktirip saç alalım. Şimdi şöyle kendimize bir şeyler aldık. yüz lira tuttu üstümüz, üstümüzdekiler.
Bir şey alalım mı hatta, paramız var, bir ayakkabı alalım.
Şimdi evet, hayır para biriktireceğim, saç alacağız.
Evet.
Hemen şöyle bunda işimiz varsa hemen gireceğiz.
Kendini yansıt. Bence üç yüzlü saç alalım. Örgülü anne.
Tamam.
Zaten bu üç yüzlü verecek.
Hemen o zaman oynuyorum.
Kendini yansıt.
Bizim altınımız var değil mi? O zaman boyatırız.
Aynen dokuz. Ama zaten onun rengi sarı güzel ama boyatmak daha güzel oluyor. Ama zaten paramız kalacak. Bence paralı bir şey boyatalım.
Hayır, bence altın boyatalım.
Altınlar çok güzel. Ama altınlar biraz kötü oluyor. Hem zaten altınımızı da harcamayalım.
Tamam, o zaman altın biriktirelim ama altınlar güzel bence.
Bence de. Bu arada arkadaşlar altınımızda biz iki tane, bir tane koltuk kaldık.
Evet. on iki zaten siz de görmüştünüz.
Sonuçta bir yirmi bir altınımız vardı. on ikisini harcadık.
Biz de
dokuzu kaldı. O dokuzu da ben o bitti.
Tamam. Tamam. Şöyle şunu yapacağız.
Sen seçeceksin.
Arkadaşlar ben durdurayım, yapınca